Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislih ved'u şuhadâekum min dunillahi in kuntum sâdıkîn. Fe in lem tef'alû ve len tef'alû fettekun nâralletî veqûduhan nâsu vel hicâre uiddet lil kâfirîn. Ve beşşirillezîne âmenû ve amilussâlihâti enne lehum cennâtin tecrî min tahtihel enhâr kullama ruziqû minhâ min semeretin rizqan kâlû hâzellezî ruziknâ min qabl ve utû bihi müteşâbiha ve lehum fîhâ ezvâcun mudahharatun ve hum fîhâ hâlidûn. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerîm. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Geçen haftaki sohbetimizde birazcık üzerinde durduğumuz bu ayeti tekrar özetini vererek devam ediyoruz. Ve in kuntum fi raybin mimma nezzelna ala abdina. Kulumuzun üzerine indirdiklerimizden şayet şüphe ediyorsanız, buradaki kuldan maksat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. İndirdiklerimizden maksat, yani indirilenlerden maksat ise Allah'ın ayetleridir. Kur'an'ın ayetleridir. Cenab-ı Hak Kur'an'ı inkar edenlere, Kur'an'ı kabul etmeyenlere, Allah'ın kelamı olduğunu itiraf etmeyenlere Bir seslenişte bulunuyor. Bunlara biz tehaddi ayetleri diyoruz. Meydan okuma. Hani Kur'an-ı Kerim ne diyorlardı müşrikler? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a da iftira atarak bir sihirbaz sözü, bir şair sözü, bir delinin sözü veya bir başkalarından öğrendiği bir, <clears throat> özetlediği bir metin şeklinde iddiaları vardı. Kur'an onlara cevap veriyor. Diyor ki eğer diyor kulumuz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine indirdiğimiz Kur'an ayetlerinden şüphe ediyorsanız, bunlar Allah'ın kelamıdır diye eğer iddiada bulunuyorsanız o zaman size bir teklifim var. Ne teklifim? Hep bir araya gelin. Bütün insanlar, cinler bir araya gelsinler. Bu Kur'an'ın benzerini meydana getirmek için bir arada toplansınlar. Hatta birbirlerine yardımcı olsunlar. Yine Kur'an'ın bir benzerini meydana getiremezler. Tabii yine Kur'an on sure Kur'an'ın bir benzeri olarak on sure getirmelerini istiyor. Onu da yapamıyorlar. Sonra biraz hududu daraltıyor Rabbimiz. Diyor ki, buyuruyor ki, eğer kulumuzun üzerine indirdiğimiz ayetlerden Allah'ın kelamı değildir diye şüphe ediyorsanız o zaman fetû bi suratin min misli. Onun gibi bir sure meydana getirin. Hatta burada <clears throat> sürenin uzunluğu, büyüklüğü, hacmi de söz konusu değil. Genel anlamda ifade kullanılıyor. Bu şu demek, eğer gücünüz yetiyorsa üç ayet ihtiva eden Kevser suresi büyüklüğünde bir sure meydana getir. Eğer gücünüz yetiyorsa dört ayetten müteşekkil Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bu kadar bir sure meydana getirin. İle Bakara suresi gibi iki yüz seksen altı ayetten müteşekkil, Ali, Amra, Ali İmran gibi, Nisa gibi, Maide sureleri gibi bir sure de değil. Bir satırlık inna atayna kel kevser fesalli li rabbike venhar inne şaniyeke huvel ebtar. Yani üç ayetten meydana gelen küçük bir sure meydana getirin. Ama insanlık e, bunu meydana getiremedi. Zaten ayet bunu söylüyor. Ve du şuhedâküm min dûnillâhi in kuntum sâdıgîn. Eğer doğru kimselerseniz, iddianızda efendim doğru kimselerseniz e, Allah'ı bırakıp da dost edindiğiniz, taptığınız bütün yardımcılarınızı da çağırın.
Böyle bir efendim sure meydana getirmek için bütün yardımcılarınızı çağırın, delillerinizi ortaya koyun. Feinlem tef'alû. Burası çok manidar. Feinlem takdiru alel ityani bi misli suretin min suverihi. Eğer bu Kur'an surelerinden bir sure bunun benzerini meydana getirmek için bir araya gelin ama buna güç yetiremediniz. Geçmişte de bunu yapamadınız. Geçmişte de bunu yapamadınız. Bütün yardımcılarınızı, bütün ediplerinizi çağırdınız ama Kur'an'ın en küçük suresi büyüklüğünde bile onun bir benzerini meydana getiremediniz. Geçmişte yapamadınız. وَلَنْ تَفْعَلُوا. Gelecekte de yapamayacaksınız. Yani geçmişte, bugün de yapamayacaksınız, yarın da yapamayacaksınız, gelecekte de bunu yapamayacaksınız. Bu meydan okuyuş on beş asır önce nasıl taze, efendim indiği günkü gibi ise bugün de aynı canlılığını, aynı heyecanı koruyor değerli arkadaşlar. Çok denemişlerdir. Batılılar denemişlerdir, müsteşrikler denemişlerdir, oryantalistler denemişlerdir, çeşitli Kur'an nushalarını karşılaştırmışlardır, çeşitli kelimelerde, cümlelerde, kavramlarda hata aramaya çalışmışlardır. Ve bu manada Batı'da ciddi manada üniversitelerde çalışmalar var. İşrakiyat, Doğu e, efendim halklarının edebiyatıyla, diniyle, örfüyle ilgilenen bölümler vardır. Ve bu anlamda ünlü oryantalistler efendim hiçbiri Kur'an'ın bir benzerini meydana getirememişlerdir. İddialarını asla ispatlayamamışlardır. Bundan sonra da ispatlayamayacaklar ve neticede e, her zaman e, mağlup olacaklardır. Zaten öyle bir imkanlar olsaydı şu anda yeryüzünde Kur'an'ın bir nusha gibi her tarafta, her tarafta, dünyanın her köşesinde Müslümanlar, müminler aynı nusayı ne yapıyorlar? Tilavet ediyorlar, okuyorlar, ezberliyorlar ve manasını öğrenmeye çalışıyorlar. فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسِ. Öyleyse Allah'ın azabından korkun. Allah'ın Cehenneminden korkun. Allah onu yalancıların yalancılara ceza olarak ne yapacaktır? Tayin edecektir. Veya yalancıların cezası olarak Allah onu hazırlamıştır, yaratmıştır. Cehennem var mı? Cennet var mı? Hesap var mı? Kıyamet var mı? Efendim yeniden dirilme var mı? Ölüm var mı? Bütün bu gerçekler gösteriyor ki asla hiçbir şey cezasız kalmayacaktır. Bize tabii bugünkü yaşanan hadiselerin ağırlığı, bugünkü yaşanan hadiselerin barbarlığı, bugünkü yaşanan hadiselerin insanlık dışı oluşu bazen bizi üzüyor ve bir noktada e, eğer Allah'ın cezası, azabı varsa niçin zalimlerin tepesine çökmüyor diye belki böyle kalbimizden geçiyor. Ama Allah Kur'an'ında buyuruyor ki Allah hiçbir şekilde efendim ihmal etmez, imhal eder. Ne demek? Mühlet verir. Mühlet verir. Kur'an-ı Kerim'de Ad kavminin helakından bahsediyor, Semud kavminin helakından bahsediyor. Kimisi sayhayla, kimisi efendim doğal afetlerle, depremle helak olduklarını, Karun'un sarayının yerin altına geçtiğini, helak olduğunu, Firavun'un, azan Firavun'un helak olduğunu, denizde boğulduğunu Kur'an-ı Kerim haber veriyor. Yani şimdi bugünkü dünyadaki şu anda zulmü yapan zalimlere de misal veriyor Cenab-ı Hak. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ. Buruç suresi var. Bugünkü barbarlığı, bugünkü Yahudi barbarlığını, bugünkü İsrail'in yaptığı barbarlığı örnek olarak Buruç suresinde okuyabiliriz. Ve semai zâtil buruçla başlıyor. Cenab-ı Hak gezegenlere, buruç, işte yıldızlara yemin ediyor. Şahide meşhude yemin ediyor. Yani Cuma gününe, Arafa gününe çeşitli anlamları var. Kıyamet gününe yemin ediyor. Ondan sonra da kutil ashabul uhdud.
Hendek sahipleri kahrolsun, lanet olsun onlara diyor. Ne yapmışlar bu hendek sahipleri? Yine bir Yahudi kralı, enteresandır, ismi Zünuvas. Yahudi kralı ne yapıyor? Efendim, kendi dinine putperestliğe çağırıyor halkı. Mümin halkı. Diyor ki eğer benim dediğim şekilde inanacaksa, inanırsanız sizi bağışlıyorum. Eğer inanmayacaksanız sizi ateş hendeklerinde yakacağım. Ve nitekim geniş, uzun, derin hendekler kazdırıyor ve onun içerisine odunlar yığdırıyor. Kur'an-ı Kerim nasıl tasvir ediyor bakınız. Kutil ashabul uhdud ennâri zâtil vegûd. Vegûd yani alev alev tutuşmuş ateş. Ne yapıyor? Bu zalim Zünuvas primitif, öyle diyorum ben ona, primitif ilkel demek. İlkel, insanlıktan çıkmış, yamyamlaşmış. Ve ne yapıyor bu kral, bu Zünuvas? İlkel Zünuvas, hendekler kazdırıyor. Ondan sonra kendisine inanmayanları, müminleri kadın erkek tutuklatıyor. Sonra ne yapıyor değerli arkadaşlar? Hendekteki ateşi yaktırıyor. Getiriyor müminleri. Bir bir hende atarak yakıyor. Bak burada çok enteresan bir şey var. Ennâri zâtil vegûd, alev alev yanan, alev alev yanan ateş. Sonra ve hum ala idhum aleyha kuud. Alev alev yanan ateşin içerisine atılan müminlerin eziyetini, onlara yapılan işkenceyi seyretmek için ateş hendeğinin etrafına toplanıyorlar. Kim toplanıyor? Halk, oranın halkı. Sonra ve hum alâ mâ yef'alûne bil mü'minîne şuhûd. Bakalım müminlere ne yapılıyor? Hangi eziyet yapılıyor? Diyor ki Cenab-ı Hak, onların diyor aziz olan, hamid olan Allah'a inanmaktan başka suçları yoktu diyor. Ve mâ nagamu minhum illâ yu'minu billâhil azizil hamid. Aziz olan, hamid olan Allah'a inandıkları için o Zünuvas ve etrafı ne yaptı diyor? Onlardan intikam aldı diyor.
Ama diyor Allah bunu biliyor diyor. Allah şahit diyor. Onlar da perişan oldu. Bugün bakınız ne yapılıyor? Bir avuç bir insan ve iki bine yakın çocuk ölmüş. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de enteresandır. Firavun anlatılırken ehlü Firavun, Firavun'un hanedanı. Ve gâlel mele'u min kavmi Firavun. Firavun, Firavun'un önde gelen, kavminden önde gelen kişiler. Bürokratlar, üst seviyede efendim devlet ricali. Sonra inne firavune ve cunudehu. Firavun ve ordusu. Firavun Rablık iddiasında, Allah'lık iddiasında bulunmuş ise, İsrailoğullarının çocuklarını daha doğar doğmaz kestirmiş ise, değerli arkadaşlar, bunu tek başına yapmadı. Az önce söylediğim taife tarafından yaptı. Bunun için bugün Gazze'de işlenen insanlık dışı cinayetin sorumlusu sadece o terör devleti değildir. Sadece Yahudi devleti değildir. Onu arkadan destekleyen bütün unsurlar, bütün Haçlı zihniyetine mensup o zihniyet, o zihniyetin başında olanlar ve Türkiye hariç gür bir ses, bir seda bile, bir kınama bile doğru dürüst ortaya koyamayan halkı Müslüman olan ülkelerin başındaki memlük kölelerdir. Onlar da mesuldür bugünkü cinayetlerden. iki bin çocuğun ölmesinden onlar da mesuldür. Allah katında olanlar sorumludur. Ama vallahu ala kulli şeyin şehid. Allah her şeye şahittir. Belki biz acele ediyoruz, içimiz sızlıyor, içimiz kanıyor ama Cenab-ı Hak görüyor, Cenab-ı Hak biliyor. Ama burada hiç olmazsa hakkının, haklının, doğrunun, adaletin, şefkatin, merhametin yanında yer almak gerekiyor. Bir Müslüman olarak, bir mümin olarak, alnı secdeye varan, varan bir mümin olarak bu şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Dua edelim kardeşlerimize. Allah zalimlerin ordularını dağıtsın. Peygamberimizin duasıyla Allahümme ihzimhum. Allah'ım onları hezimete uğrat. Amin. Allah'ım onların ordularını darmadağın et. Allah'ım onları perişan eyle, mahveyle, helak eyle. Yani bu, bunu, bu duayı bari yapmak lazım. En azından iç dünyamızda böyle bir öfkenin, bu öfke şey öfkesi değil. Nedir yani? Ben istemiyorum arkadaş böyle bir zulmü. Böyle bir haksızlığı ben istemiyorum. Ben Allah'a ne hesap vereceğim? Elimle yapamıyorum. Hiç olmazsa ağzımla yapayım. Ağzımla yapamıyorum, sözümle yapamıyorum. Hiç olmazsa kalbimden buğz edeyim, öfkem olsun.
E bunu da yapamıyorsak o zaman imanın en zayıf noktası. Evet değerli kardeşlerim, işte buradan Cenab-ı Hak yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem azabından sakının diyor. Allah'ın azabı zalimin tepesine er geç gelecektir. Hiç endişe etmeyelim, ümit var olalım. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize derin şükranlarımı sunuyorum. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için. Lillahi Teala'l Fatiha.